Benim görüşüme göre Topkapı Sarayı da müze olarak korunmalı, Ayasofya'da müze olarak korunmalı, hatta Sultanahmet de müze olmalı çünkü bunlar artık bizim kendi şeyimiz değil, kendimize özgü değil. Bunlar insanlığın ortak mirasıdır. Anayasamızın 63. maddede bunu öngörüyor ve esasen laik Türkiye Cumhuriyeti'nin evrensel değerleri benimsemesi açısından da dünya ölçeğinde bunlar mirastır. Yargıyı kullanmayalım. Yargıyı kullanmayalım. Pekala, Cumhurbaşkanı kendi işlemiyle yapabilir ama siz bugünden Danıştay karar verecek diye her gün konuşmaya başladığınız zaman Danıştay bağımsız olarak karar veremez. O nedenle anayasamız yasama, yürütme ve yargı. Biz kuralı burada anayasaya uygun olarak koyalım. Yürütme onları uygulasın. Yargıya da dokunmayalım. Bağımsız olarak karar versin. Biz şuna inanalım. Hepimiz anayasa madde 81'e göre anayasanın üstünlüğüne, hukukun üstünlüğüne ortak ant içmiş bulunuyoruz.
Tekrar bir cevap vermeyeceğiz. Sayın Kaboğlu'na söyleyeceğim şudur. Kendileri iktidara geldiklerinde yapabilirlerse Sultanahmet'i müzeye çevirirler. Sayın Kaboğlu aslında bir zihniyeti ifade etti. İmkan olsa diyor, elimizden gelse Sultanahmet'i de diyor müzeye çevireceğiz. Ayasofya'ya yaptıkları gibi.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul edilmemiştir. Diğer önerge yok diyor.